Selam gençler, Kimya Adası'nız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar, T Y T Kimyayı fulleme kampındasınız. Rahat olalım, çalışmalarımızı gün be gün devam ettiriyoruz ki bak bugün artık yeni bir bölüme geçeceğiz. Atomu anlatmıştık. Dün size ödevler vermiştim değil mi? Test on iki, test on üç, test on dört, test on beş. Bunlar yapıldı mı? Yapılmıştır diye tahmin ediyorum. Değil mi Hakan? Bence yaptın. Hadi bakalım bugün de o zaman üzerime tişört giydim sizler için ki motivasyon olsun. O zaman konumuz nedir? Periyodik cetveldir. Bak periyodik cetvel için toplamda beş tane video çekeceğiz ve iki gün boyunca bu tişörtü zaten üzerime giyeceğim. Hemen takvimimize baktığımız zaman bugün bizim altıncı günde olduğumuzu görebiliyoruz ve ilk dersimizde şimdi periyodik cetvelin tarihçesini sizlere anlatmak istiyorum. O zaman ne yapalım? Tabii ki hiç vakit kaybetmeden video ders notları kitabımızı elimize alalım. Sayfa otuz dördü açalım ve beraber şu tarihçe nasılmış, nasıl bir durum varmış bunu beraber görmeye çalışalım. Periyodik cetvel elementleri özelliklerine göre listeler ve o zaman elementin önce bir tanımını yapalım isterseniz. Aynı proton sayısına sahip olan atomlardan oluşan saf maddeyi biz element diyoruz değil mi? Bizim için elementin neyi önemlidir? Proton sayısı önemli. Mesela hidrojen için bir deriz. Mesela helyum deyince iki deriz. Bu şekilde bu devam eder değil mi? Şimdi toplam yüz on sekiz tane element vardı ve burada tabii ki biz elementleri belirli fiziksel ve kimyasal özelliklerine göre listeleyen sisteme ne demiştik? Periyodik cetvel demiştik. İşte bu periyodik cetvelde tabii ki elementlerimiz düzgün bir şekilde bulunurlar ama bunun düzgün bir şekilde bulunmasını sağlayan, katkı veren bu konuda bilim insanlarımız vardır ki bak burada görüyorsunuz Döbereiner var, Mendeleyev var, Meyer var, Moseley var gibi gibi. Tabii şu anda günümüzde arkadaşlar baktığımız zaman, kazanımlara baktığımız zaman Mendeleyev bizim için önemli, Meyer önemli, Moseley önemli. Diğerleri de önemli ama şu anda kazanımlarda olmadığı için diğerlerini bahsetmeyeceğim. Şimdi Mendeleyev, Meyer ve Moseley üzerine konuşalım. Acaba bunlar neler bulmuştur? Bakalım göreceğiz. Şimdi Mendeleyev üzerine konuşalım isterseniz. Dimitri Mendeleyev periyodik cetvelin babası olarak değerlendirilir. Çünkü arkadaşlar yaklaşık olarak onun vaktinde zaten toplamda altmış üç tane element biliniyordu. Şu an yüz on sekiz tane biliyoruz ama o zaman da ne kadar vardı? altmış üç tane element vardı. Bu altmış üç tane elementi arkadaşlar on iki tane sıra ve sekiz sütunlu bir cetvel içerisine yerleştirdi. Evet ve elementleri artan kütle numaralarına göre sıralamıştır. He, arkadaşlar şimdi biz günümüzde neyine göre yerleştiriyoruz? Proton sayısına göre değil mi? Mesela şimdi bak buraya bakalım isterseniz. İlk elementimiz kim? Hemen baktığımız zaman ilk elementimiz hidrojen. Proton sayısı bir. Sonra kim geliyor bak? Helyum geliyor. Proton sayısı iki. Yani biz artan proton sayısına göre yerleştiriyoruz. Ama Mendeleyev tabii ki proton sayısını bilmediği için elementleri kütle numaralarına göre sıralamıştır. Evet.
Tabii ki bu da bazı hataları yanında getirmiş olabilir ama o günün şartlarında gene altmış üç tane elementi düzgün bir şekilde başar, yani yerleştirmeyi başarmış diyebiliriz. Ve burada aynı sütun dediğimiz, yani aynı sütun, biz buna grup diyoruz aslında. Aynı sütundaki elementlerin fiziksel ve kimyasal özelliklerinin de benzer olduğunu bulmuştur. Evet, bu bizim için çok çok değerli bir nokta. Ve bak şimdi tabloda bazı elementler için boşluklar bırakmıştır arkadaşlar ve demiştir ki bu elementler ileride zaten bulunacak. Bak bunu şöyle anlatalım istersen. Şimdi elimizde alüminyum elementi var. O zaman bulunmuş, biliniyor, tamam mı? Burada bir sütunda bulunuyor. Şimdi bir tane element yerleştirecek. Elindeki elementlere bakıyor. Ya buraya yakıştıramıyor. Şimdi baktığınız zaman hani alüminyumun altına gelecek olan elementin alüminyumun özelliğine yakın bir element olması lazım. O yüzden bak buraya demiş ki eka alüminyum. Yani burada bir element şu anda yok ama ben biliyorum ileride bu element bulunacak ki bulunmuş. Bak galyum elementi bulunmuş. Galyum elementini biz buraya yazıyoruz. Ve şimdi şöyle bir şey var. Demek ki ha ileride bulunabilecek olan elementler için bir öngörüde bulunmuştur. Yani o zaman çok değerli bir bilim adamıyla karşı karşıyayız. Dimitri Mendeleyev ile karşı karşıyayız diyebiliriz. Pekala, şu anda baktığımız zaman Dimitri Mendeleyev'in yapmış olduğu çalışmaya yakın bir çalışma var mıydı o zaman? Vardı arkadaşlar ki o da Alman kimyacı Meyer. Evet, Meyer ise Alman kimyacı Meyer de elementlerin atom hacmine göre ve değerliklerine göre bir sıralama yapmış ve Mendeleyev'in tablosunun benzerini oluşturmuş. Evet arkadaşlar bakın Meyer ise Meyer, bu da ne yapmış? Demek ki aynı dönemde yaşayan Meyer de Mendeleyev'in tablosuna benzer bir çalışma yapmış diyebiliriz. Evet, bu da bizim için önemli. O da ne yapıyor? Atom hacimlerine göre ve atomların değerliklerine göre bir sıralama yapmıştır. Pekala, Mendeleyev tablosunun eksikliği var mı? Var tabii ki. Günümüzde biz Mendeleyev tablosunu kullanmıyoruz. Ama tabii ki şu anda kullandığımız tablo için Mendeleyev'den yararlanmışız bilgilerinden. Mendeleyev ne yapmıştı? Sıralamada tabii ki kütle numaralarını kullanmıştı. Zaten atom numaralarını bilmediği için bunu yapmıştı. Ama bu bir eksikliktir. Pekala, başka ne var? sekiz A grubu, yani soy gazlar, yani asal gazlar henüz bulunmadığı için tabloda yer almamıştır. Bakın sekiz A grubu elementlerini şöyle bir yazalım isterseniz. Evet, bunlar soy gaz, asal gazlardır. Helyum, neon, argon, kripton, evet, ksenon ve radon. Diğer elementler zaten bunlara benzemek isterler. Daha önce anlatmıştık değil mi? Biliyorsunuz ki. Hatta bunun bir tekerlemesi var. Helvacı Necmi armutla karpuzu kesip rendeli diye kodlayabiliriz. Bu benim yeni tekerlemem. Eskiden daha farklı kodluyorduk ama şimdi arkadaşlar son zamanlarda bu kadına şiddet, böyle cinayetler falan böyle abuk sabuk bir hal aldı olay. O yüzden hiç böyle o tarz böyle tekerlemelere girmiyorum. Ne yapacağım? Armut ve karpuz kesmek istiyorum arkadaşlar. En sağlıklısı, en güzeli Helvacı Necmi armutla karpuzu kesip rendeli diye kodlayın siz de arkadaşlar, unutmayınız bunları. Şimdi geldik Moseley ve modern periyodik sisteme. Arkadaşlar modern periyodik sistem Moseley ile başlıyor. Çünkü neden? Moseley elementler üzerine yapmış olduğu bir çalışma var. X ışınları üzerine bir ne yapmış? O elementlerin yaymış olduğu X ışınlarını incelemiş arkadaşlar ve bu X ışınlarıyla aslında X ışınlarının frekansıyla onların aslında proton sayıları arasında bir ilişki olduğunu fark etmiş. He, işte proton sayısı elementin kimliğidir mantığı var ya, bunu bulan kişi Henry Moseley'dir arkadaşlar. O yüzden demiş ki yani bakın hata yapıyorsunuz. Siz bu kütle numarasını kullanıyorsunuz ya, ama kütle numarası aynı olan birden fazla element olabilir. O yüzden kütle no yerine biz ne yapalım? Elementlerin proton sayılarını kullanalım ve proton sayılarına göre biz elementleri periyodik cetvele yerleştirelim demiştir ve günümüzde de zaten şu anda biz ne yapıyoruz? Periyodik cetveli bu şekilde yerleştiriyoruz. Önemli bir çalışmadır diyebiliriz arkadaşlar ki bak bir şey daha söylemek istiyorum. Henry Moseley aslında bize çok yabancı bir adam değil. Henry Moseley bize karşı savaşmış, biliyor musunuz? Yani Çanakkale'de gelmiş, bize karşı savaşmış ve burada ölmüş. Yani gelmeseymiş ne işi varmış Çanakkale'de? Yani sen git deney yap arkadaşım ya. Ne işin var değil mi yani? Biz sana saygı duyuyoruz bilimine. Çok da önemli bir insansın. Ama tabii ki ülkemizi koruyacağız. Yani hanginiz bilim adamı, hanginiz normal asker bilemeyiz ki biz, değil mi? Sonuçta biz ülkemizi koruyorduk. Yani kusura bakmasın. Gelmeseymiş yani ne işi varmış da gelmiş diyoruz arkadaşlar. O zaman burayı da bu hallettikten sonra konuyu anladık. Hadi bakalım şimdi bir tane soru çözelim bununla ilgili. Şimdi görüyorsunuz elimizde bir tane görüyorsunuz doğru yanlışla alakalı bir tane kavram haritası var. Şimdi ben burada doğrular için D'yi, yanlışlar için Y'yi ifade etmişim. Burada ben diyorum ki hangi harften çıkarım? Bakalım şimdi. Moseley diyoruz. X ışınları spektrumları ile elementin nötron sayısını mı hesapladı? Hayır. Nötron sayısını kim hesapladı? Chadwick hesapladı. Peki bu ne yaptı? Elementlerin proton sayılarını buldu. Bu yanlış. Evet, o yüzden buradan gittik. Peki devam edelim arkadaşlar. Günümüzde kullanılan periyodik cetvelde Mendeleev'in tablosu mudur? Hayır. Kimin tablosu arkadaşlar? Aslında Moseley'in tablosudur diyebiliriz. Mendeleev tabii öncü olmuş ama Moseley proton sayılarını keşfedince artık Moseley'in tablosu gibi oldu. Aynı gruptaki elementlerin kimyasal özellikleri aynıdır mı? Hayır, bak benzerdir diyeceğiz. Aynı değil. Aynı olabilmesi için iki elementin kimyasal özelliğinin hem proton sayısının aynı hem de elektron sayısının aynı olması lazım. Ama bunların proton sayıları farklı. Mesela iki A grubu diyelim. Kim o diye bakarsak berilyum var, magnezyum var, kalsiyum var. Bunlar iki A grubu elementleri, tamam mı? Bunların kimyasal özellikleri aynı değil. Benzer. Yani üçü de mesela baktığımız zaman metaldir. Üçü de mesela elektron vererek artı iki ile yüklenir falan filan. Bunları gene söyleyeceğiz, tamam mı? Yani aynı değil ama tabii ki. Bu da yanlış oldu. O yüzden ben ne yaptım? Tabii ki A'dan çıktım ama şurada bir tane daha ifade var. Bunu da okumak istiyorum.
Elementler belli fiziksel ve kimyasal özelliklerine göre periyodik cetvele yerleştirmişlerdir. Evet, bu doğru. Evet, bunu mesela burada doğru kabul ederdik. Eğer buradan gitseydik bunu da bu şekilde okurduk. Neyse, bunu da görmüş olduk zaten. Cevap ne oluyor bu durumda? E seçeneğimiz oldu diyoruz. Günün ilk dersini bitirdik. Pratik bir dersti fark ettiyseniz. Çok fazla sıkmak istemiyorum ama tabii ki iki tane daha dersimiz var. Ve derslerimizin sonunda, günün sonunda size gene ne var? Soru bankamızdan ödevler var. Hadi bakalım gençler, hedefimiz fulldür. Görüşmek üzere.